Arkadaşlar bugün Asya, İpek, e, senin adın neydi?
Ecem.
E, ne?
Bana da Ece de.
Ece ve ben varım. E, birlikte ne oynayacağız Asya?
Saklambaç. Saklambaç.
Bu arada İpek'in doğum günüydü arkadaşlar.
Cephelerimiz.
Yoruma doğum gününe iyi ki doğdun yazın.
Cephemiz var. Benim cephem çıktı. Cephem buydu.
Bir dakika. Hiçbirinizi.
Çıktı.
Şöyle arkadaşlar doğum günüydü bugün.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Bu da benim cephem. Hatta ben ha- telefon cephesiyim.
Benim de e, kamera cephem. <laughs>
Benim de ışığım vardı.
Şöyle arkadaşlar lojman.
Işığım bozuldu.
Şimdi ne oynuyoruz Asya kanka?
Kanka.
Bu arada bunların hepsi kankam.
Bunu biri tutsun.
Bir Ece e, doğum günü için gelmişti.
Bunu biri tutabilir misin? Bir dakika.
Kanka ne yapacağız şimdi?
Sen tutabilir misin?
Oyunun adı ne? Oyunun adı ne?
Dur bir dakika.
Oyun. Vah. Arkadaşlar ben ebe olmayacağım. Beni ebe yapmayın. Çünkü ben kamera var elimde.
Ya benim de elimde kamera var.
Düşürebilirim.
Aa ben de başladım.
Arkadaşlar o yüz, o tabii ki de YouTube'a yüklemeyecek. <laughs> Boş verin arkadaşlar. Burada erik ağacı var, size göstereyim. Neyse boş verin. Neyse ne yapıyoruz şimdi? Beni ebe yapmıyorsunuz çünkü bende kocaman bir kamera var. Onu düşürebilirim size ebeleyeceğim diye. Çok pahalı da.
Ben de iPhone on dört Pro Max'imi düşürebilirim.
Çok pahalı yani. Bence iPhone on beş Pro Max on dört.
on dört Pro Max.
<laughs> Arkadaşlar şöyle lojmanımızı göstereyim.
Benimki on altı. Gerçekten.
Palmiye ağacımız.
Hayır.
Şurası erik ağacı.
Yemin ediyorum kanka. Bakacağım.
Hadi oyuna başlayalım.
Git bak. Sam sayın işte.
Kim ebe? Ben ebe değilim. Beni saymayın çünkü bende büyük kocaman kamera var.
Siz ikiniz grupsunuz.
Ama biz ebe olma. Ben hayır bence grup olmayalım kanka. Kim benimle olsa ebe olmayacak.
Kanka durduruyorum.
Ben ebe olmayayım kanka. Ben de kocaman kamera ve pahalı artık bunlar. Kamerayı söylemeyeceğim size.
Yani ama biz de varız burada kanka. Bak seni görüyor şu an kamera. Ben yani buraya koyarak çektim.
Tamam arkadaşlar telefonu. Göbüşüme. <laughs> e, yavrusunu taşıyor şu an, yavrusunu.
Ya bro. Şimdi ne yapıyoruz?
Ne yapıyor? Bak beni ebe yapma.
Size besiniz.
Hayır.
Ya benim bak.
Benim daha büyük kameram var kanka.
Bu düşerse ne yapacaksın kanka?
Kanka bu düşersen o zaman ikimiz ebe olmayacağız. İkimiz bir ebe olmayalım. Siz ikiniz ebe olsalar İpek'le.
Olur.
Ne dersiniz?
Olur.
Biz kameralıyız.
Tamam.
Bak bizim ikimizin pahalı, çok pahalı bir şey.
Yani Almanya'da kaldık.
Yani.
Almanya'dan aldık bunu yani o kadar.
Ya benimkisi de yani e, Vestel'den mi ne? <laughs> Ya nereden almıştık? Allah Allah. Bilmem, hatırlamıyorum arkadaşlar. Şöyle erik ağacımız, bir tane yiyeceğim. İnşallah canınız çekmez arkadaşlar. Size de göndereceğim. Size de yedireceğim. Bir dakika. Alın arkadaşlar ilk siz yiyin. Nam nam nam. Sonra ben yiyeyim. Kanka.
Doğum günü alanındayım şu an arkadaşlar.
Evet yaptılar. Yaptılar, içine sok.
Ay şunu açsana be. Siz de yiyin arkadaşlar.
Açık zaten.
Bak bu da yesin. Yam yam yam. <laughs>
Dur. Bir dakika. Şunu bir tut kanka. Ya susun.
Ya boş ver YouTube'da arkadaşlar. <laughs> YouTube'dayız ama.
Şimdi arkadaşlar bir durdurmam lazım. Çünkü çok fazla şarjı bitirmek istemiyorum. Görüşmek üzere.
Bu arada benim tablet e, kamerama demiyor arkadaşlar.
Tamam. Ver şunu.
O da video çekiyor.
Arkadaşlar biz aynı ağızdan içiyoruz Asya'yla.
Biz hadi siz sayın, biz ebe olmayacağız ilk.
Tamam, grup olmasın.
Kanka ama ilk ikimiz, siz ikiniz ebe olun şimdi. Biz ikimiz ebe olmayalım.
Tamam.
Arkadaşlar şu an ebe olma
Sonra size bu
Çünkü ikimiz aynen ikimizde de kamera var arkadaşlar.
muhabbeti başladı. Evet arkadaşlar.
Şöyle ay göstermeyeyim, yüzümüz görünüyor diğer kamerada. Benim çektiğim kamerada gözükmüyor ama onun kamerasında YouTube'a yüklemediği için.
Badem kızım. Dur bademi de göster kanka.
Burada bizim kedimiz var. Kanka dur, yüzün çıkacak.
Badem dur bir dakika. Gösterme yüzümü.
Yok yok göstermiyorum.
Benim de yüzümü gösterme.
Hadi sayın isterseniz kaça kadar?
Tamam elli.
elli. Kanka kaç.
Bir.
Arkadaşlar kaçıyoruz. Asya gel beni takip et. Arkadaşlar kaçıyoruz. Kamerayı kendime gösteremiyorum. Tipime bir baksanız arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an tipi.
Bir de iki elimle tutuyorum arkadaşlar. Bu arada söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar kaçıyorum. Arkadaşlar şu an kaçıyoruz. Ece arkamda. Arkadaşlar. Kaçtım. Şu an tipime baksanız. Şu an yalnızım arkadaşlar. Asya. İkimiz ayrıldık. Sesimi duyuyor musunuz? Yüzümü gösteremiyorum arkadaşlar. Konuşamıyorum. O kadar yoruldum ki size anlatamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an kaçmam lazım.
Kalpten gidiyorum. Kalp. Hani şu... bir adam şöyle yapıyor. Kalp kalp. Ha? Kuzey yıldızını bilen var mı? Orada yıldız böyle kalpten de, babasına kalpten gidiyorum e, ya da sefer. Kalp kalp. Kalp kalp. Şu an ben öyle oldum. Burada yerleri yapıyorlar. Oy anan. Şurada bir sopa varmış. Sesler geliyor. Bağırma sesi, İpek'in sesi. Benim hemen kaçamam. Burada ağaçların arasına saklanacağım dermişim. Şu an çok yoruldum. Şurada dinleneceğim. İnşallah oradan çıkmazlar. Asya! Asya! Arkadaşlar Asya'yı gördüm. Asya'yı gördüm arkadaşlar. Biz de vallahi macera yaşadık Asya. Asya! Aa, Asya! Ah! Arkadaşlar. Şu an ikimiz kaçıyoruz. Ayaklarını gösterdim. Gel şurada dinlenelim. Ya da dolaşalım, turlayalım.
Ne geldi? Hücrelerime bir şey geldi kanka.
Arkadaşlar şu an Asya ile birlikteyiz. Yakalanmamış.
Sen yakalandın mı ki?
Bir yerde yok, yakalanmadım.
Ben seni çok aradım biliyor musun kanka? Çok korktum.
Ben de böyle dolaştım. Maceralar yaşadık biz. Tabletle. Tabletle çekiyorum arkadaşlar.
Abi bir şey geldi.
Kamera. Kamera arkası. Gel. Şuraya gidelim. Şu an kalpten gideceğiz arkadaşlar. Yüzümüzü bir görseniz. Yani bir de hava çok sıcak. Bakar mısınız havaya? Bakar mısınız?
kırk derece.
Güneş var yani. Bak bak.
Ne geliyor?
Çok da esmiyor. Yani sıcağın altında koşturmacalı oynuyoruz yani. O manada. Ama beni ebe yapmayın, tablet var elimde. Bakar mısınız? Toprağın. Buraları yapıyorlar.
Demek. Aynen.
Bu arada kazanma olsun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar İpek'le şey ebe. Uzi ne haber? Ya dur dur. Bak YouTube şey çekiyoruz. Video. Ama bunu şeye yükleyeceğim. Kanalıma. Neyse Uzi. Ya Uzay ne olur bize yardım et ya. Ne olur. Arkadaşlar şu an gitmemiz lazım. Ay. Gel gel. Kanka gel. İpek'i gören var mı? Uzi bize yardım etmiyor ki. Arkadaşlar şu an YouTube'da. Köpek.
İpekleri çağırmaya gitti.
Ne?
Bu da İpekleri çağırmaya gitti.
Ya. Ne yapacağız? Arkadaşlar Uzay diğerlerine yardım ediyor ya.
İnşallah.
Ya ses. Bunu YouTube'a yükleyeceğim.
Yanlışlıkla okula
YouTube kanalıma. O yüzden çekiyorum.
Mert'in amını göster.
Ama senin yüzünü gösteremem Mert.
Mert yüzün göster.
Ya gösteremem diyorum. Sen gö- şey yapmaya çalışıyorsun.
Lan ne yapıyorsun?
Video çekiyorum, video. YouTube'a yükleyeceğim. YouTube'a yükleyeceğim. Allah'ım yarabbim. Mert şu an deliriyor. Arkadaşlar Mert illa yüzünü göstermek istiyor YouTube'a.
YouTube.
Al! Allah'ım. Ya. <laughs> Deli bizim Mert arkadaşlar, deli. Meli de var. <laughs> Ya oyun oynuyoruz bir çık. Al. Ya oyun oynuyoruz, yakalanacağız sizin yüzünüzden. Al. Allah'ım ya Rabbim ya.
Maymunlina.
Sensin maymun. Ya bir gittik. Gel biz buradan kaçalım. Ben yüzünü göstermiyorum kimsenin. Gel kanka kaçalım, yoksa bu Mert Melih beni öldürecekler. Arkadaşlar onlar benim arkadaşlarım, erkek arkadaşlarım. Öyle derler yani. Manasında Mert, değil, Mert de Melih kardeş deli oldukları için yüzünü göstermeyi istiyorlar. Bana ne, anaları babaları bir şey derse bana ne. Kendileri istediler diyeceğim. Bu arada bizim araba, arabam da çok seviyorum.
Kim arıyor?
Kanka biri mi arıyor seni? Biz niye o yolun ortasındayız arkadaşlar?
Alo. Alo Şule teyze. Evet.
Şu an parkın oradayız.
Evet. Gel. Tamam. Kanka biz ana yoldayız.
Nereye? Arkadaşlar İpek aradı bizi de, kankamız biraz önce dediğimiz. Ne oldu kanka, biraz önce İpek aradı bizi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar az önce İpek aradı.
YouTube'a yüklüyoruz şu an, e, Asya'da e, çektiği için. Bir, aynen YouTube'a değil, ben YouTube'a çekiyorum.
Ben normal çekiyorum arkadaşlar, ben yükledim.
O yüzden yüzümü babam göstermeme izin vermiyor.
Arkadaşlar şu an
Aman aman. Neyse.
teras içindeyim.
Ne oldu, İpek niye aradı?
İpek şöyle dedi bana.
Ne dedi?
Ee, şey Ecem ablayı bizim evdeki tuvalete götürüyorum dedi.
Sen dinliyorlar.
Geleceğim.
Tamam biz o zaman dinleyelim. Gel şurada dinleyelim. Bak toprakta oynayalım mı? Gel. Hayır öyle değil. Yukarısına çıkalım mı? Neyse arkadaşlar göstermeyeceğim. Elimde şöyle siyah kapatacağım çünkü Mertler orada. Gene isteyecekler. O yüzden kapatacağım yani, merak etmeyin, tamam mı? Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben yüz çekmiyorum. YouTube'a yükleyeceğim ama yüz çekmiyorum. Yani bir şey olmaz yani.
E o zaman şurada dinlenelim. Kanka. Arkadaşlar burada da köpek var. Uy.
Abi şu an kendimi çekmem lazım. Ne?
Sana gülle. Gel gel. Gölgede durun.
Oha!
Gel gölgede dinlenelim şurada.
Ben senin yüzünü gördüm.
Uzi.
Acaba?
Bak o yüzden bu YouTube kanalıma iyi bunu çekeceğim. Bunu yükleyeceğim Uzi.
Ya yükleme oğlum bak benim.
Kapattım ki. Siyah kapadım.
Sen yüzünü gösterdin mi?
Yüzünü gösterdim mi?
Hayır.
Onu sil ya.
Hayır yüzünü göstermedim ki sen. Göstermiş gibi oldum. Ben böyle kapadım, merak etme.
Nazlı yüz elli altı. Şaka gibi.
Ha teşekkür. O, o zaman sana maymun Lina dediğinde de mi?
Ömer buraya geliyor. Elleme bakalım.
E, de, o, gö görüyordu.
Onu duydular tabii ki de. Şu an seni duyuyorlar bile.
Arkadaşlar İpo'yu arayacağım.
Lan o iyi olmuş.
Şu an bak. Duyuyorlar. Şu an seni duyuyorlar.
Ama güzel söylemiş.
Kanka ben İpo'yu arıyorum.
Ya seni duyuyorlar şu an.
Beni çekebilirsin oğlum. Benim YouTube kanalımda kendimi çok gösterdim.
Evet.
Ya Mert hak edersin.
Geliyor.
İnsan sıkıntı yüzünü gösterdim. Maymun Lina dedi, dediğimi duydular. İlk konu sıralamada çok gösterdim.
İpo! İpo!
Orada YouTube var mı?
YouTube kanalıma, ben şu an fotoğraftayım, YouTube kanalıma yükleyeceğim.
Yükledin mi az öncekini?
Yo yüklemedim. Daha daha devam ediyor ki YouTube video.
Alo.
Aa, aga onu silsene ya.
Hayır.
Abi valla.
Ama daha şey, hayır.
Aa, aa nasıl?
Zaten çok görünmedi.
O.
Şuran göründü. Beynin göründü.
Yok oğlum. E, oğlum bak maymun maymun Lina maymun Lina dedim ya sana.
Hayır silemem. Evet.
Onu, onu duymadılar değil mi?
Arabada kal, geliyorum.
Ne?
Duydular mı maymun?
Duydular.
Tamam.
Boş ver boş ver. Onlar a, duymazlar. Boş ver.
Ya duymuşlar şimdi var ya.
Aa, şu an seni dinliyorlar şu an.
Ya aga. Ben böyle için YouTube'a ekleme dedik çünkü.
Ekleyeceğim ki bana ne? Ekleyeceğim.
Tamam ulan seni duysunlar. Maymun Lina dediğimi duydular mı?
Evet.
Tamam da gel.
Görmediler ki. Böyle yaptım yaptım. <laughs> Ne oldu kanka?
Maymun Lina.
Aa kedi var burada. Ne yapalım? Ben çekime devam ediyorum.
Ben, bende de kamera var.
Ben de birazdan babamdan kamera.
Ya o zaman oynamayalım <laughs> kardeşim yani. Hiçbirimiz... Aa gül atacak. Ne yapacağım?
Ne kadar yüzümü gösterdim.
Şu an elinde gül var Mert'in.
Senin yüzünü gösterdiğin her videoyu gördüm ben zaten.
Mert'in. Burada Mere.
Tipi.
Yüzünüz göstermiyorum merak etmeyin. Bak bak. Ya! Bana gül attı.
Ay bana da at ya.
Bana da at, bana da, bana da, bana da.
Ay bir dakika dur dur dur.
Bana da, bana da, bana da. Bir daha, bir daha. Çok eğlenceli.
Bakıyorum.
Bir daha.
Atsana.
At.
Al. Herkese merhaba arkadaşlar.
<laughs> Gül attı.
Bugün küçükler oldu.
At.
Ya gül yok ki elimde tamam ya.
Merhaba.
At, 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 at.
Neler ağlama.
Gül atacak. Pembe gül, pembe.
Pembe gül. Şu an.
Yüzünü gösteriyor kendi kanalında. O yüzden gösterdim.
Tamam olabilir. Olabilir. Burada yasak veriyor. Ne yaptın oğlum?
At dediğin
At dediğin.
Aha.
Benim iki yüz elli bin.
Ne bakıyorsun be?
Kanka bir dakika.
Beş günlüğüne neden sonra on sekiz on sekiz sana.
Gel.
Kanka beni de.
Ben YouTube açması yasak. O yüzden ben de
Geç.
Sen YouTube'a mı çekiyorsun?
O ne?
Evet.
Abo!
O, o var.
otuz bin kişi yapmış. otuz Evet.
Göstermedim, ayaklarını gösterdim. Aa, düşüyordum.
Mert'in bu arada yüzü göründü ama bana ne? Yükleyeceğim. Mert'in yüzü göründü.
Arkadaşlar kesinlikle sayamadım.
Aynen arkadaşlar.
Beri sayıyorum.
Ne yapalım? Ya hepimiz de telefon olduğu için oynayamıyoruz. Ama neyse biraz oynamış olduk. Oh oturacağım biraz. Oh. Oh. İyi. Uy. Uy.
Kime bir adayım?
Bu arada Meli, Mert'in yüzü göründü. Biliyor musun? Mert'in yüzü göründü.
Benim?
Senin de göründü. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Çok azıcık yani. Belli olmadı.
Öyleyse bir şey olmaz ki.
Aynen bir şey olmaz.
Bunu göstereyim mi YouTube'a?
YouTube Görmek ister.
Valla burada göründü.
Atayım mı üstüne? Üstüne atayım mı?
At. Ha, gül attı.
Ters tarafa geldi bir dakika.
Melişko. Ay biraz oturacağım arkadaşlar. Kedi var burada da. Ay. Oo.
Oha düşüyordum.
O da sallanıyor şu an. Ayaklarını gösteriyorum kanka, merak etme. Bak uçuyorum. Oo. Arkadaşlar bu videoyu izleyin. Abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz. Daha video devam ediyor. Niye bunu söylediysem. Pff.
Efendim anne.
Gelin.
Geliyorum.
Ne oldu?
Maymun yine değil mi?
Hala duyuyorlar maymun Lina dediğin. Anana gel, duydular. İki, duydular.
Sil o zaman atar. Yoksa
Hayır silmeyeceğim. Hayır çok video çektim, silmeyeceğim.
Cilet.
Silmeyeceğim çünkü çok video.
Kanka. Ben arkadaşlarıma gidiyorum. Gece on birde falan dönebiliriz.
Ya oğlum bir tane o, oğlum bir tane video bir tane video
O yüzden görüşmek üzere.
Nereye?
Aga bir tane video
Arkadaşlarıma.
Kime?
Sınıftan arkadaşlarıma.
Ha, başka bir yere yani.
Bay bay.
Bay bay. Biz de, de videoya devam edelim kanka. Şu an videodayız. Kanka.
YouTube YouTube'un var mı?
Evet var. Adı Lina ve Adel.
Ee, kaç abonesi?
yetmiş beş.
Değil mi? Sana nasıl yükseleceğini geçen
At. Güllere. Aa güller kameraya geldi. Silmesin. Durdurmasın kamerayı. Tamam. Güzel. Aa taktiveliye binelim mi kanka?
Ben CapCut'tan video yapacağım.
Sana taktik vereyim mi?
Ne taktiği?
Benim beş bin abonem vardı. Nasıl yükseleceksin diye.
Ha. Uy uy uy.
Hani abone eklemeden önce e, başlık falan diyor ya. Kanka siz ikiniz Asra'yla olunca beni ikiniz de dışladınız.
Evet. Kimle?
Elinizde kamera vardı.
Kanka dışlamadık. E ama bunlar çok pahalı. Arkadaşlar görüşürüz.
Ama bu daha pahalı.
Ee, video bitti çünkü e, ikimizin elinde kamera var diye kavga çıktı arkadaşlar. O orayı biraz kesmiş gibi oldum da. Görüşürüz arkadaşlar. Bir daha bunu istiyorsanız e, bir sürü like gelirse ya da abo- e, yazarsanız bize ya da e, diyelim çok abone geldi beş yüz falan. Kaç abone diyelim? Kaç abone de böyle bir şey gene yapalım?
seksen.
seksen sen? Sen de mi seksen? Sen doğum günü çocuğu olduğun için sana soracağım.
Bana sorma.
Ya kanka ya hemen de küsme. Hadi söyle. Hadi hadi. Kaç?
yüz.
yüz abone arkadaşlar. İpeyi duydunuz. Görüşürüz.